Dördüncü soruya bakalım. Rakamları birbirinden farklı olan bir pozitif tam sayı, sayıdaki rakamların küçükten büyüğe doğru yazılmasıyla oluşan sayı ile toplandığında elde edilen sonucun en az bir basamağında sıfır rakam oluyorsa başlangıçtaki sayıya saf sayı denir. 82 saf sayıdır çünkü 82 artı bir de rakamları küçükten büyüğe doğru dizmiş 28, 110 olduğundan en az bir rakamı sıfır olduğundan bu saf sayıdır. Buna göre diyor 3 basamaklı A6 3 sayısı saf sayı olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada aslında iki durum var. Bunu küçükten büyüğe dizmek için rakamları farklı diyor. A bir 3'ten büyük olsun bir de küçük olsun. A 3'ten büyükse ben bunu şöyle dizerim küçükten büyüğe doğru. Ya 3A 6 diye dizerim veya 3 6A diye dizerim. A 3'ten küçükse de A 3 6 diye dizerim. Şimdi bunu ilk sayıyla topladığımda A6 3 ile toplayacağım. En az bir basamağı 0 olacak. Olmalı saf sayı olması için. A6 3 ile toplayacağım. Bunu da A6 ilk sayıyla toplayacağım. Toplayalım. Şimdi burası 9. Bakın buranın 0 çıkması için A'ya kaç yazabiliriz? A4 değerini alır. Evet, buradan A4 olur. Buranın 0 olması için A'ya 7 değerini verebilirim. Şimdi dikkat edin, bunu toplarsam 9 9 olur. A 3'ten küçükse ya 1 ya 2 olacak. 1 olduğunda da burası 0 olmaz. 2 olduğunda da 0 olmaz. Dolayısıyla buradan A'nın alabileceği bir değer yoktur. Dolayısıyla A'nın alacağı değerler 4 artı 7 eşittir 11 olup doğru seçenek C'dir.